Bu kısa aranın ardından Yatırım Günlüğü devam ediyor. Gürol Sami Özer stüdyo konuğumuz şu anda. Kendisiyle sohbete başlıyoruz ama e, Türkiye Sigorta Fon Yönetimi ve Ekonomik Araştırmalar Direktörü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi e, şöyle bir fon büyüklüğüne baktığımız zaman nasıl bir acaba e, noktaya gitmiş durumda? Çünkü bir yandan da tabii B E S'e katılım körüklenmiş vaziyette. Hem tabii devlet politikası dolayısıyla hem diğer taraftan da yeni doğanlar için imkanlar, daha pek çok işte çocuk yaştaki kardeşlerimiz için imkanlar diye e, pek çok varyasyonla beraber desteklenen politikalar söz konusu. Nasıl gidiyor acaba?
Hı hı. Ee, esasında ivmele, ivmelenerek gidiyor diyebiliriz. Ee, geçen sene sonunda yedi yüz elli milyar T L civarında bir bireysel emeklilikte otomatik katılım dahi bir fon büyüklüğü vardı. Şu anda baktığımızda bir nokta bir trilyon T L'ye gelmiş durumda. Katılımcı sayısına baktığımızda da orada da ciddi anlamda e, artışlar söz konusu. Dediğiniz gibi işte yakın uygulamalar arasında on sekiz yaş altındaki e, gençlerimiz ve çocuklarımız için de farklı planlar oluşturulmaya başlandı. Bunların hepsiyle ve devlet katkısıyla, yüzde otuz devlet katkısıyla esasında ivmelenerek devam ediyor e, buradaki fon büyüklükleri. E, bu biraz daha tabii orta ve uzun vadeli bir hem tasarruf hem de yatırım aracı. E, bu bağlamda hani dalgalanmalar olsa da fon büyüklüklerinde biraz e, geri çekilmeler de olsa fon performanslarından dolayı e, katılımcı sayısı her geçen gün artıyor diyebilirim.
Peki hep sorulan soru şudur. Şimdi e, fonları nasıl yönlendiriyor sigortalar? Diğer taraftan da hangi fonu nasıl seçmem lazım? Yatırıma nasıl yön vermem lazım?
Hı hı.
Sonuçta belli bir zaman dilimi boyunca bunlar zaten e, sigorta çerçevesi, şemsiyesi altında değerlendirilmeye devam ediliyor.
Hı hı.
Şimdi yatırımcı tarafından bakıldığı zaman sizin öneriniz nasıl oluyor? Fonlar nasıl şekillenmeli?
Ee, şimdi kesinlikle esasında kişiden kişiye değişen bir tercih bu. Ee, ama en önemli şey şu, esasında riski dağıtmak lazım. Onun için sadece bir fonda değil, e, birkaç tane fondan e, oluşan bir sepette oluşturmak lazım. Ee, özellikle hani bugünlerde piyasada oynaklık çok fazla olduğu zaman ya da işte bazı dönemlerde geri çekilmeler olduğu zaman çok panikle hareket yapmamak lazım. Biraz daha orta vadeli, uzun vadeli bakış açısıyla bunu biraz daha böyle tasarruf ve birikim e, sistemi gibi düşünüp ona göre kararlar almak lazım. E, burada tabii herkesin kendi görüşü olabilir. Ona göre bir fon dağılımı seçebilir. Yılda on iki kere fon dağılımı değiştirebiliyorsunuz. Ama onun dışında e, şu anda hemen hemen tüm emeklilik şirketlerinde işte buna yardımcı olacak farklı hizmetler sunuluyor. Biz de Türkiye Hayat Emeklilik tarafında Robo danışmanlık dediğimiz işte altında bir algoritma olan ve işte tamamen makine öğrenmesiyle uzman görüşü koymadan geçmiş datalardan ileriye dönük e, farklı simülasyonlarla oluşturulan bir fon dağılım sepeti oluşturuyoruz. E, ve bunu buraya giren e, mobil şubeden girebiliyorsunuz. Burada e, fona sonra seçtiğiniz zaman size karşınıza öneriler geliyor. E, girdikten sonra sisteme de belli dönemlerde tekrar yeni fon dağılımınız vardır diye size bir mesaj geliyor. Oradan tekrar onaylamanızla değiştirebiliyorsunuz. Teknoloji anlamında bunu kullanabiliriz. Ya da e, bizim yine bana bağlı olarak ekonomik araştırmalar bölümümüz var. Orada ekibimizi gitgide e, daha da kuvvetlendiriyoruz. Orada da biz aylık bültenlerimizde ve güncel olarak her ay bir fon model portföyü oluşturuyoruz. Burada gene risklere bağlı olarak tabii biz birebir müşteriyi tanımak çok önemli. Ama tabii burada bunu yapmamız çok mümkün değil. Biz burada kendimiz dört tane risk kategorisi oluşturup onlara uygun bir fon dağılımı oluşturuyoruz. Bunları da her ay güncelliyoruz. Bunları takip ederek de e, iyi bir getiri elde edebilirler. Yani yılbaşından bu yana baktığımızda işte enflasyonun yüzde otuz beşlerde olduğunu düşünürsek e, bizim yılbaşından bugüne bu fon model portföyünün getirileri işte en az riskli tarafta otuz dokuz, en riskli tarafta elli ile elli arasında gidip geliyor. Ee, hani baktığınızda enflasyon üzerinde bir getiri elde etmiş olabiliyor.
Aslında işler ne kadar kolaylaşıyor değil mi? Yani teknolojinin devreye girmesiyle beraber bütün robotların, algoritmaların, makine öğrenmesinin devreye girmesiyle beraber aslında bizim de yararımıza sürekli olarak çalışan bir geri planda işleyen bir sistem de var. Yani bu sistemin de e, yoğun olarak sağladığı kolaylık söz konusu.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Evet, e, kesinlikle katılıyorum. Ee, burada esasında insan devreye girmediği için tamamen verilere dayalı bir e, model oluşturuyor. Yani burada işte insan psikolojisi bazen farklı duygusal tepkiler verebilir, duygusal kararlar verebilir. Burada öyle bir şey yok. Tamamen veriye odaklı ve bunun ileriye dönük simülasyonu, işte bir aylık simülasyonlarla e, oluşturulan bir fon e, dağılım önerisi. E, ileriki dönemlerde esasında bunu biz otomatik hale de getireceğiz. Öyle olduğu zaman herhangi bir şekilde onay vermenize gerek kalmayacak. İşte portföy yönetim e, sözleşmesi imzalayıp e, bu tarafta sadece mobil şubeden bu sisteme girdiğinizde bir yıl boyunca siz hiçbir şey yapmadan otomatik olarak fonlarınız gerekli dönemlerde farklı fon dağılımlara yönel-, yöneltilecek. Eğer memnun kalmadınız bundan bir yılın sonunda isterseniz çıkabilirsiniz. Eğer memnun kalırsanız otomatik olarak bu yenilenecek.
Tabii küresel ekonominin çarklarına baktığımız zaman ve şartlarına baktığımız zaman sürekli değişen bir dinamik yapı söz konusu.
Hı hı.
Yani işte bundan e, dört yıl öncesine baktığımızda pandeminin hayatımızı bu kadar darmaduman edeceğini düşünemezdik. Mümkün değil. İşte küresel enflasyonun belli bir noktaya gelebileceğini ya da dolar endeksinin o noktalara ya da işte altında rekor fiyatlara ulaşabileceğini şu geçtiğimiz günlerde işte e, yine tahmin bile edemezdik. Ta o zamandan baktığımızda.
Hı hı.
Şimdi bütün bu bilinmezlerin de bir araya gelmesiyle beraber aslında fonlara şekil verme de aslında bir yandan da sanata da dönüşüyor. Yani e, gayet veriyi sağlam takip etmek ve o verinin e, hızlı refleksle beraber e, sonucunu alarak müşteriyi de o noktaya doğru yönlendirmek. İşte o noktada işte gerçekten de teknoloji en büyük yardımcı gibi gözüküyor. Peki sağlıklı ve düzgün fon seçimini yapmak için sadece teknoloji değil, ben kendi tercihlerimi de devreye sokmak istiyorum diyen yatırımcının neleri takip etmesi, nelere dikkat etmesi lazım?
Hı hı. Tamam. Hatta e, pandemide e, petrol future'larının eksiği <laughs> bile gördük.
Tabii
E, hani olmayacak bir şey esasında normalde bu.
on yedi dolarlar, on dokuz dolarlar seviyelerine kadar geri gelmişti tabii.
Aynen. Aynen. Ee, şimdi kendiniz bir fon dağılımı oluşturacaksanız o zaman esasında ilk önce e, sizin hangi riskleri alacağınız önemli. Yani siz gece yattığınızda kafanız rahat mı uyumak istiyorsunuz yoksa belli bir riski tolere edebilir misiniz? Onun için ilk başta esasında bir riskinizi ölçmeniz lazım. Standart bir risk e, profili anketimiz var. Bunu uyguladığınızda zaten üç aşağı beş yukarı hangi grupta olduğunuzu görebiliyorsunuz. Onun dışında özellikle bireysel emeklilik tarafında bu kadar dalgalanmaların olduğu zamanlarda panikle hareket etmemek, e, bir sağlıklı bir, bir en azından bir hafta ya da bir ay boyunca e, burada hiçbir hareket yapmadan devam edip ondan sonrasında tekrar bir fon dağılım değişikliği yapmak gerekir. E, bir de tabii finansal piyasaları da birazcık biliyor olmanız lazım ya da takip ediyor olmanız lazım. Belli bir görüşünüz olması lazım. Bu görüşler doğrultusunda ileriye dönük. Herkes şöyle bir şey yapıyor esasında. İşte TEFAS diye bir şey hayatımıza girdi. Çok da güzel bir site. Bütün fonları, hem yatırım fonlarını hem bireysel emeklilik fonlarının performanslarını görüyorsunuz. Genelde insanlar ne yapıyor? Oraya gidiyor, giriyor. İşte bu yıl en fazla hangi fon getirmiş? İşte altın fonu yüzde elli beş getirmiş. Aa, demek ki bundan sonra da altın fonu çok iyi getirecek. Bu esasında tamamen geçmiş performans. Ee, bunun sonrasındaki performanslı, performansı oluşturacak şeyler bambaşka dinamikler. Onun için orada geçmişe dönük ona bakıp bir performanstan ileriye bir şey yapmaktan ziyade ileriye dönük sizin beklentiniz nedir? İşte hangi enstrümanlar olabilir? Altın olabilir, döviz olabilir, işte faiz olabilir, e, Eurobond olabilir, diğer enstrümanlar olur. Burada bir beklentiniz varsa ona uygun bir fonu seçmeniz daha doğru olacaktır.
Şimdi yaklaşık üç, üç buçuk dakika kadar da bir zamanımız kaldı. Şimdi iki bin yirmi beş için tabii beklentiler önem taşıyor. Acaba neler ön plana çıkabilir? Tabii her şey e, yoğun bir değişkenliğe de sahip ama şu anda piyasada şekillenen beklentiler nasıl?
Şimdi iki bin yirmi beşe gelmeden önce esasında global anlamda en önemli e, unsur şu anda işte Amerika'daki seçimler. E, daha sonrasında işte Fed'in faiz kararı ve faiz, faiz indirimlerinin hangi patikada oluşacağı. E, ama temel makroekonomik tarafa baktığımızda dünyada da en büyük problem esasında enflasyon. Enflasyonla mücadele devam ediyor. E, Türkiye'de de benzer bir durum söz konusu. Yurt dışında da özellikle hizmet enflasyonunda ciddi bir katılık var. Türkiye'de de benzer bir e, katılık var. Ama hem yurt dışında hem de yurt içinde enflasyonun kademeli olarak aşağı gelmesini bekliyoruz. Önümüzdeki sene için e, global tarafta Amerika'nın biraz daha, yani Amerikan dolarının biraz daha güçlenebileceğini biz biraz bekliyoruz. İşte altın tarafında belli bir doyum noktasına geldi. Jeopolitik risklerin çoğu zaten fiyatlandı. Hani burada Orta Doğu'da çok ciddi bir e, fazladan bir jeopolitik risk oluşmazsa o tarafta biraz yataylaşma söz konusu, söz konusu olabileceğini düşünüyoruz. Türkiye'ye geldiğimizde T L enstrümanlarının kesinlikle daha cazip olacağını düşünüyoruz. Buradaki getirilerin enflasyonun oldukça üzerinde bir reel getiri vereceğini tahmin ediyoruz. Hisse senedi piyasasında çok ucuz seviyelere geldik. Çoğu şirketin işte deft-, e, piyasa defter oranları, e, de-, defter değerlerinin altında piyasa değerleri var şu anda. Yabancı girişi herkes bekliyor. Yabancılar büyük bir ihtimalle enflasyonda biraz rayına oturma, işte ikiler seviyesine çekilme. İşte bir de yılbaşına kadar şimdi Noel zamanı falan var. Yani yılbaşından itibaren yavaş yavaş buraya da girişler olacaktır. Yani önümüzdeki sene iki bin yirmi beş Türkiye için bence çok daha e, parlak bir yıl olacak. Hem T L enstrümanlarda, faizli enstrümanlarda hem de hisse senedi açısından bu seneki gibi böyle durgun bir yıl değil. Önümüzdeki sene belki yabancı yatırımcıların, doğrudan yabancı yatırımların da artacağı bir sene olacağını tahmin ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum ben size. Hem önemli detaylardı, bir yandan tabii emeklilik fonlarıyla alakalı pek çok detayı aktardık sevgili izleyicilerimize. Bir taraftan da tabii iki bin yirmi beşe dair de beklentileri de aktardık. Çok çok sağ olun tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle yatırım günlüğünü noktalıyoruz. Saat on sekizde ben tekrar karşınızdayım. Onu hatırlatayım. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.